Acil ameliyata girmem gerekti. Bel fıtığı ameliyatı oldum. Fıtık patlamıştı. Doktorlar oturarak sınava giremeyeceğimi söylediler. Bir sene de emek etmiştim, çalıştım. Sınava girmek istiyordum açıkçası. Bir sene daha aynı zorlukları yaşamak istemedim. Öncelikle ÖSYM'ye başvurdum. Sedyeyle sınava girebilir miyim diye. Onlar da bunun mümkün olduğunu söylediler. Daha sonra Büyükşehir Belediyesi'ne başvuruda bulunduk. Böyle bir imkanı bize sundular. Allah devletimizden razı olsun, belediyemizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim hepsine tek tek. İnşallah sınava gireceğiz, güzel sonuçlanır.
Biri sorular okuyor.